Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de Dizi Gündemi kanalında sizler için Emanet dizisinden gelen fotoğrafları, video görüntüleri sizler için sunmaya devam ediyoruz. Oyuncularımızın birbirine uyumu izleyenler tarafından çok seviliyor ve beğeniliyor. Arkadaşlar, sizler için Halil İbrahim Ceyhan'ın videolarından birini sizlere sunuyoruz. Eski bir video görüntü ortaya çıktı arkadaşlar. Oyuncumuz Sevgililer Günü'ne ait şarkı söyledi ve Sevgililer Günü'nü kutladı. Eski bir video görüntü olsa da bunu sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Şimdilik sizlere iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Tavlanırım imana gelir diz çökerim bak. Sen kalbimin bir tanesisin, sensiz olmaz. Sevgililer gününüz kutlu olsun.